Galatasaray'a Brezilya'dan müjdeli haber. Cimbom transfer çalışmaları kapsamında Brezilya'nın Fluminense takımından Jhon Arias için teklif yapmıştı. Fluminense ise Galatasaray'ın Arias teklifine olumlu bir yanıt verdi. Sarı Kırmızılı ekip son dönemde kadrosuna kattığı yeni yıldızlarla dikkatleri üzerine çekmiş ve Derrick Köhn gibi isimlerden büyük verim elde etmişti. Bu başarıların ardından Galatasaray gelecek sezon için transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda Cimbom'un radarına giren isimlerden biri de Kolombiyalı futbolcu Jhon Arias oldu. Sarı Kırmızılar Arias için Fluminense'ye ön teklifte bulundu ve Brezilya ekibinden olumlu bir cevap geldi. T N T Sports'tan alınan bilgilere göre Fluminense yönetimi Galatasaray'ın Jhon Arias için yaptığı teklife olumlu yaklaşıyor. Ancak teklifin kendileri için düşük olduğunu düşünüyorlar ve daha iyi bir teklife açık olduklarını belirtiyorlar. Galatasaray yaz transfer döneminin başlamasıyla birlikte Fluminense'ye yeni bir teklif yapma niyetinde. Son yıllarda gösterdiği performansa dikkatleri üzerine çeken Jhon Arias bu sezon çıktığı on iki maçta beş gol ve bir asistlik katkı sağladı. Fluminense ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Kolombiyalı futbolcunun güncel piyasa değeri ise on milyon euro olarak gösteriliyor. İtalyan devleri Zaniolo'yu istedi. Premier Lig ekibi Aston Villa'da kiralık olarak forma giyen Nicola Zaniolo'yu İtalya Serie A devleri transfer etmek isterken Galatasaray'ın istediği bonservis bedeli belli oldu. Cimbom'da sezon başında Aston Villa'ya kiralanan ve Premier Lig ekibinin opsiyonunu kullanmayı düşünmediği Zaniolo'nun yeni adresi merak konusu olurken Serie A devleri İtalyan oyuncuyu kadrosuna katmak için Galatasaray'ın kapısını çalmaya başladılar. İşte Cimbom'un beklediği bonservis bedeli. İtalyan basınından derlenen habere göre İtalyan futbolcuyu ülkesinden başta Juventus ve Milan olmak üzere bazı teklifler olduğu öğrenildi. Lazio'nun da yine Zaniolo için istekli olduğu bildiriliyor. Haberin detaylarında yer alan bilgilere göre Galatasaray'ın Zaniolo'yu yirmi milyon eurodan aşağı bir rakama satmayı düşünmediği belirtildi. Aston Villa'da istediği performansa ulaşamayan Zaniolo'nun İtalya ile Euro iki bin yirmi dörtte iyi bir performans sergilemesi bekleniliyor. Galatasaray'ın ise Zaniolo'nun Avrupa Şampiyonası'nda göstereceği performans sonrası daha iyi bonservise satacağı iddia edildi. Cimbom on beş milyon euroya transfer ettiği Nicola Zaniolo'yu beş milyon euro kiralama bedeli ve satın alma opsiyonuyla Aston Villa'ya kiralamıştı. Galatasaray'a yeni Bellingham. Cimbom Trendyol Süper Lig'de liderliğini koruyarak şampiyonluğa doğru emin adımlarla ilerliyor. Başarılı bir sezonun ardından Sarı Kırmızılar gelecek sezon içinde iddialı bir kadro kurmayı hedefliyor. Bu amaç doğrultusunda transfer piyasasında dikkat çekici hamleler yapmaya hazırlanan Cimbom'un radarına Avrupa'nın genç ve yetenekli isimlerinden biri daha girdi. Belçika'nın Genk takımında forma giyen on dokuz yaşındaki El Khannouss, oyun tarzı ve sahadaki etkisiyle birçok Avrupa kulübünün dikkatini çekmeyi başardı. Sky Sports'un haberine göre genç oyuncu için Almanya'nın önde gelen takımları Leipzig, Bayer Leverkusen ve Borussia Dortmund yoğun bir ilgi gösteriyor. Ancak yalnızca bu kulüpler değil, Galatasaray, Benfica, Atletico Madrid ve Marsilya gibi Avrupa'nın birçok büyük kulübü de El Khannouss'un peşinde.
Genk'in orta saha oyuncusu El Khannouss'u transfer listesine koyduğu ve onu takımda tutmak için direndiği bildiriliyor. Ancak eğer bir transfer gerçekleşirse kulübün otuz beş milyon euro gibi bir bonservis bedeli talep etmeye hazırlandığı belirtiliyor. Bu sezon gösterdiği performansla dikkat çeken Fas asıllı Belçikalı oyuncu takım adına otuz dokuz maçta üç gol ve yedi asiste imza attı. Sahadaki etkileyici performansıyla orta sahanın merkezinde dinamik bir varlık sergileyen Khannouss, geleceğin parlak yıldızlarından biri olarak görülüyor. Galatasaray'da Wilfried Zaha kararı. Cimbom'da Wilfried Zaha'ya yeniden ilk on bir yolu göründü. Sarı Kırmızılar'da milli ara sonrası Zaha'nın tekrar sol açık bölgesine geçmesi bekleniyor. Galatasaray'ın sezon başında Crystal Palace'tan transfer ettiği Wilfried Zaha beklentileri büyük oranda karşılayamadı. Son dönemde formasını kaptıran yıldız oyuncu Sarı Kırmızılıların Süper Lig'de oynadığı son yedi maça yedek kulübesinde başladı. Fildişi sahilli yıldız Wilfried Zaha milli ara sonrası yeniden formasına kavuşacak. Son haftalardaki formsuzluğuyla dikkat çeken Kerem Aktürkoğlu ise kulübeye çekilecek. Kerem Aktürkoğlu ligde çıktığı son üç maçta skor katkısı verememişti. Galatasaray milli ara dönüşü Hatayspor'u konuk edecek. Wilfried Zaha ise bu sezon Galatasaray formasıyla çıktığı otuz yedi maçta on gol beş asistlik performans sergiledi. Yıldız futbolcunun piyasa değeri ise on dört milyon euro olarak gösteriliyor. Aslan'a bomba transfer. Galatasaray Süper Lig'in zirvesinde göz dolduran bir performans sergiliyor ve şampiyonluk için adeta nefes kesici bir mücadele ortaya koyuyor. Bu sezonki başarısını sürdürmek ve ülkeyi Avrupa'da daha iddialı bir şekilde temsil etmek isteyen Sarı Kırmızılılar kadrolarını güçlendirmek için yoğun çaba sarf ediyor. Cimbom transfer çalışmalarında ise gözünü İngiltere'ye çevirdi. Galatasaray yönetimi gelecek sezon için takıma katkı sağlayabilecek nitelikli isimleri belirleyerek transfer görüşmelerine başladı. Bu kapsamda dikkat çeken isimlerden biri de Leicester City'nin başarılı oyuncusu Wilfred Ndidi oldu. yirmi yedi yaşındaki oyuncunun sözleşmesinin sezon sonunda sona ermesi Galatasaray için büyük bir fırsat olarak değerlendiriliyor. Bu transfer takımın orta saha gücünü artırarak gelecek sezonun hedeflerine ulaşılmasında önemli bir katkı sağlayabilir. Ndidi'nin bu sezonki performansı ise Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırıyor. Cimbom'a transfer müjdesi. Galatasaray Trendyol Süper Lig'de liderliğini sürdürüyor ve sezon başında transfer ettiği oyuncularla dikkat çekiyor. Ancak bu sezon beklenen performansı sergileyemeyen Tete için flash bir talip çıktı. Geçtiğimiz sezon şampiyonluğa ulaşan ve bu sezonda başarılı olmayı hedefleyen Sarı Kırmızılılar kış transfer döneminde Derrick Köhn'ü kadroya katmıştı. Ancak Tete'nin beklenen performansı gösterememesi üzerine Brezilyalı futbolcuya ilgi artıyor. yirmi üç yaşındaki oyuncuyla dört artı bir yıllık sözleşme imzalayan Galatasaray, Grêmio ve Palmeiras gibi Brezilya kulüplerinin radarına girdi. Brezilya basınından alınan bilgilere göre şu ana kadar en iyi teklif sekiz milyon euro civarında. Eğer teklifler on milyon euronun üzerinde olursa Galatasaray'ın Tete'yi satma konusunda tereddüt etmeyeceği belirtiliyor.
Galatasaray'a bir bonservis daha. Cimbom, Bayern Münih'e transfer olan Sacha Boey'in performansıyla beklenen çıkışı gösteremediğine dair söylentilerle karşılaşıyor. Fransız sağ bekin Bundesliga'da yaşadığı sakatlık ve form sorunlarıyla mücadele ettiği belirtiliyor. yirmi üç yaşındaki oyuncunun Bayern Münih'e uygunluğu sorgulanır hale geldi ve Alman basınında teknik ve taktik yetersizlikleri konuşulmaya başlandı. Boey'in hızı ve tempoya sahip olması olumlu bir özellik olarak görülse de teknik açıdan yeterli olmadığı düşünülüyor. Bu durum gelecek sezon için forma rekabetinde şansının azalabileceği şeklinde yorumlanıyor. Boey'in Bayern Münih'te geleceği belirsizliğini korurken kısa süre içinde başka bir takıma transfer olabileceği öngörülüyor. Bu senaryoda Galatasaray'ın tekrar gelir elde etme ihtimali bulunuyor. Bayern'in gerçekleşmeyen şarta bağlı bonusları ödemeyi taahhüt ettiği biliniyor. Bu da Galatasaray'ın ek gelir sağlama potansiyelini artırıyor. Galatasaray yönetiminin Sacha Boey'in kariyerindeki son durumu dikkatle takip ettiği ve gelecekteki transfer stratejilerini buna göre şekillendirebileceği ifade ediliyor. İtalyan yıldıza Okan Buruk onayı. Süper Lig devi Galatasaray'da şimdiden gelecek sezon için transfer çalışmaları hız kazandı. Sarı Kırmızılar bu anlamda kadrosuna büyük ses getirecek bir ismi katmayı planlıyor. O futbolcuya teknik direktör Okan Buruk'un da onay verdiği öğrenildi. İşte detaylar. Galatasaray yeni sezona bomba transferlerle girdi. Cimbom bu futbolcularla birlikte şampiyonluk yarışını sürdürüyor. Bu sezon dışında gelecek sezonun planlamasını da yapan Sarı Kırmızılı kurmaylar transferler için harekete geçti. Scout ekiplerini görevlendiren Cimbom Avrupa'nın dört bir yanında genç oyuncuları izleyecek. Buna göre transfer planlamasını düzenleyen Sarı Kırmızılı ekip için flash bir haber geldi. Bir zamanların en flash isimlerinden olan futbolcu da Galatasaray'a gelmek istiyor. Napoli ve İtalya milli takımında oynayan Lorenzo Insigne, M L S takımlarından Toronto'nun yolunu tutmuştu. Buraya emekli olmayı planlayarak giden yıldız sol kanat tekrardan Avrupa'da top koşturmak istiyor. Bunun için İtalyan oyuncu menajerine Galatasaray ile temas kurmasını söyledi. Sarı Kırmızılı ekibin ise yıldız futbolcuya sıcak baktığı öğrenildi. Lorenzo Insigne iki bin on sekizde yetmiş beş milyon euro değere ulaşmıştı. Şimdi ise İtalyan oyuncunun altı milyon euro değeri bulunuyor. Sezona yeni başlayan M L S'te dört maça çıkan İtalyan oyuncu iki gol attı.